Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kumbaramda ne kadar para var onları göstereceğim. Bu arada arkadaşlar videoyu geçmeden önce Instagram hesap onaylama videomda bana geçmiş olsun dileklerinde bulunan arkadaşlara teşekkür ederim. Onlar da bana geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Ben de arkadaşlar videomda onları bir belirtmek istedim. Zaten yorum kısmına da yazdım. Şu an izliyorlarsa baksınlar. Ee, onun dışında arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bu paralar şöyle söyleyeyim. Yani e, birincisi YouTube'dan falan kazandığım bir para falan değil. İkincisi başkasının bir parası değil. Üçüncüsü de bir senelik değil. beş aylık bir müddette biriktirdiğim paralar var burada tam olarak. Şimdi arkadaşlar onları sizle beraber e, sayacağız. Vallahi bir tahmin olan varsa arkadaşlar yorum kısmına yazsın. Benim tahminim şöyle bir bakıyorum paralara bayağı bir. E, şöyle hepsine bir bakarsak yani bana göre üç yüz çıkar. Belki üç yüz bile çıkmaz. Az gibi geliyor ama bakacağız arkadaşlar. Hep beraber sayalım. Sizin de tahminlerinizi yazın. Bu arada arkadaşlar ben telefondan ne alacağımı da e, söyleyeyim ya da onu en son söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar saymaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben şöyle sayacağım. E, telefonuma ne kadar olduğunu yazacağım. beş liraların, on liraların. Ona göre arkadaşlar buraya böyle daha toplamak daha kolay olduğu için şöyle bir hesap makinesi olarak koyacağım telefonumu. İlk önce arkadaşlar yüz liradan bir tane olduğu için şöyle bir yüz lira koyalım. Yazalım yüz lira. Şimdi yüz lira bir tane. on lira, yirmi liralara bakalım. yirmi liralara. yirmi, bir. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle de dört. Tam dört tane de yirmi lira. Ee, yani dört tane de yirmi. Bakın dört tane mi? Evet. Tam seksen lira yapıyor. seksen o seksen artı seksen. Şimdi on liraları arkadaşlar hesaplayalım. on liralar kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam dokuz tane de on lira, doksan lira da on yazalım arkadaşlar. Şöyle. Ve son olarak geldik kağıt para olarak beş liralara. beş lira arkadaşlar şimdi burada bayağı bir var. Yani nasıl sayacağım şöyle hemen hızlıca. İstiyorsanız arkadaşlar ben videoyu durdurayım veya durdurmayayım. En azından hep beraber görelim ne kadar varmış. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, şöyle yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, otuz tane çıkacak mı ya? yirmi beş yok. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Tam yirmi dokuz tane beş lira arkadaşlar. Ee, onun dışında hemen şöyle ilk önce arkadaşlar şunları bir toplayayım. Şöyle gözünüzün önünde hesap makinesiyle ne kadar yapıyormuş. Bu arada arkadaşlar ben buraya seksen lira daha ekleyeceğim. Ee, onda neden diye soracak olursanız seksen lira da babam verecek. Bu ayın içinde şöyle bir üç yüz elli lira geliyor. Şimdi üç yüz elli aklımıza tutalım. Şuraya da üç yüz elli çarpı yirmi dokuz, beş, yüz kırk beş artı üç yüz elli eşittir dört yüz doksan beş lira para var. E gene iyi beş yüz lira para çıktı arkadaşlar. Onları da buraya koyalım. Geldi şeyin yanına. Şimdi arkadaşlar geldik bozuk paralara. dört yüz doksan beşten devam ediyoruz. dört yüz doksan altı, dört yüz doksan yedi, dört yüz doksan sekiz, dört yüz doksan dokuz, beş yüz, beş yüz bir, beş yüz iki, beş yüz üç ve tam beş yüz dört. Yani bir de arkadaşlar bir lira daha vardı bende. Tam beş yüz beş lira param var. Ee, onun dışında arkadaşlar şöyle bir şey tabii ki var. Arkadaşlar ben bu paralarla işte dediğim gibi ne yapacağımı söyleyeyim. Ee, onları da baştan bir söyleyeyim. Arkadaşlar ben e, telefon alacağım yeni arkadaşlar. Nedenini de söyleyeyim. Arkadaşlar zaten bu telefon şöyle bir bakarsak zaten bayağı bir küçük artık. dört inçlik bir ekranda yani. E, bir de arkadaşlar batarya sorunu da var. Belki size e, şu an var tabii şarjım ama normal çabuk gidiyor. Yani arkadaşlar yüzde yüz yani. Ben yani şöyle düşünün. yüzde altmışı boşa gidiyor. Ben sadece e, şöyle söyleyeyim. yüzde kırkını kullanıyorum. yüzde altmış boşu boşuna gidiyor. E, onun yüzden arkadaşlar yeni batarya alırım ama zaten telefon artık küçük geliyor ve yeni batarya en fazla on ay dayanıyor. Yani belki bir sene falan. E, o kadar da dayanmıyor gerçi. Zaten bin beş yüz amperlik bir bataryadan da çok şey olmaz. Arkadaşlar ben zaten e, J yedi Prime almayı düşünüyorum. Parmak izi okuyuculu olan J yedi Prime. Ee, onun dışında arkadaşlar yani bütçem şu an tam beş yüz. Görmüş olduğunuz gibi saydık hep beraber beş yüz lira çıktı. Eğer arkadaşlar olursa dediğim gibi işte bin lira, bin iki yüz lira daha biriktireceğim. bin yedi yüz, bin sekiz yüz lira yani bin beş yüz, iki bin T L arası. Zaten ben alana kadar telefonda fiyatları düşer diye umuyorum.
Yani J yedi Prime veya Asus Zenfone üç Deluxe diye bir tane bir marka var. Bir de e, hangi markaydı? C yedi. Evet, Samsung Galaxy C yedi. C dokuz alacaktım. C dokuz daha gelmemiş. C yedi de e, altı inçlik bir ekrana sahip. O da üç bin üç yüz amper. Güzel bir telefon ama o da e, şarj adaptörü biraz sıkıntılı. Hadi onu geçtim. E, nasıl söylesem C yedi Türkçe versiyonu var mı yok mu onu da pek bilmiyorum. Yani bana bakarsa ben genelde izlediğimde kutu açılımlarında yabancı olarak seçiyordu herkes kurulumunda. Ben o yüzden arkadaşlar J yedi Prime düşündüm. Hem zaten fiyatı da şu an bin yüz lira, bin iki yüz, bin yüz yani o civarlarda. Ee, onun dışında arkadaşlar tabii şimdi buradan ben zaten bir buçuk milyar biriktirirsem geriye kalır üç yüz lira falan. Ondan da e, kılıf falan da alırım tabii. Geri kalanı da tekrar biriktirmeye başlarım. iki yüz lirayı falan, yüz elli neyse. Ondan sonra arkadaşlar beş ay sonra falan, yani bu telefonu ne zaman alacağım? Nisan'ın sonlarında veya Mayıs'ın sonlarında, yani Nisan'da veya Mayıs'ta alacağım. Ee, tabii kesin bir bilgi değil ama o zamanlar almayı düşünüyorum. Hadi olmadı taş çatlasın Haziran'da alacağım. Ee, o biraz da paranın bütçesine bağlı. Onun dışında arkadaşlar e, Haziran'da falan artık ne zaman alırsam beş altı ay sonra gene bir buçuk iki milyar biriktireceğim. Biriktirebilirsem. Okul harçlıklarından falan filan. Ee, bir de bayramda falan harçlık gelecek. Öyle iki milyar veya bin sekiz yüz bin dokuz yüz liraya şöyle dört gigabayt veya sekiz gigabayt RAM bir bilgisayar almayı düşünüyorum. Var aslında bilgisayarım ama arkadaşlar o da artık yavaş yani. Bir de aslında var bir tane Windows sekiz bilgisayar ama o tabi bana ait değil. Avatar videosunda da görmüşsünüzdür. Onun dışında arkadaşlar işte dediğim gibi böyle belki ekipman falan da alırım. Duruma göre arkadaşlar bakacağız artık. Biraz da kanalımız büyümesi gerekiyor tabii, böyle şeylerin ekipmanlara daha tabii ki var. Kanalımız zaten büyüdükten sonra daha çok böyle videolar gelecektir. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi beş yüz lira param var. Ee, bu arada arkadaşlar siz de eğer e, biliyorsanız bir buçuk iki milyar civarı e, telefon markaları biliyorsanız eğer böyle güzel, e, benim için kamerası, bataryası ve e, RAM'i önemli. Bir de oyun hızı falan. Bir de pil ömrü önemli tabii. üç bin üç yüz amper falan iyi tabii. Onun dışında iki bin sekiz yüz amper falan değil. üç bin üç yüz en iyisi. Onu yani arkadaşlar bir buçuk iki milyar bütçeli e, iyi bir telefon biliyorsunuz arkadaşlar. Bir de büyüklüğü beş buçuk inç olacak. Yorum kısmına yazarsınız arkadaşlar sevinirim. Bu arada arkadaşlar e, parayı videoyu izlemeden önce yorum kısmında tahmin etmek isteyenler varsa yorum kısmına da yazabilir. E, onun dışında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi beş ayda beş yüz lira biriktirmişim yani. E, şöyle düşünelim. Yani demek ki on ayda bir, bir milyar biriktirmiştim on ayda. Demek ki bir senede on iki ay olduğuna göre bir senede belki bin üç yüz lira biriktirirmiştim. Bazılarının videolarına bakıyorum arkadaşlar. Bir senede dokuz yüz lira biriktirmiş. Ee, yani dokuz yüz lira tabii iyi bir bütçe. Herkes o yani şimdi Bir senede tabi dokuz yüz bence az. Yani tabi yani o biraz arkadaşın durumuna da bağlı. Her neyse arkadaşlar, videoyu uzatmayacağım. Görmüş olduğunuz gibi paraları da saydık. Ne alacağımı da size söyledim. İnşallah YouTube'dan da para gelir. Zaten bu paralar YouTube'dan gelme falan değil. İnşallah YouTube'dan da kazanırız. Kazanırsak zaten dediğim gibi arkadaşlar hep beraber benim paralarım sizin de olmuş olur. Çünkü sizin sayenizde reklamları tıklayaraktan para kazanmış oluyorum. İnşallah arkadaşlar böyle bir buluşma falan da olabilir. Hayırlısıyla. Tabi bu kanal e, bu dört, dört yıl falan sürecektir eminim. Zaten dört yıla kadar ben on sekiz on dokuz yaşlarına gelirim. O zamana kadar hayırlısıyla inşallah biz de büyürüz. En azından büyük YouTuber'lar kadar olmasak da tabi biz de bir güzel videolar çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sonuçta bu da bir emek. İnşallah arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar bir sonraki videomda e, YouTube'dan nasıl para kazanılır onu göstereceğim arkadaşlar kısa bir şekilde. İnşallah işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Unutmayın yorum kısmına arkadaşlar e, ön, bana önerin telefon. Yani ben de biraz sizin bilginize ihtiyacım var. E, yani genelde normalde aklımda var tabi böyle biraz markalar ama sizin de arkadaşlar bilginizi almak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.